AMG Tuning olarak Şampiyonlar Ligi'ne yıldızları parlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz 2025 model W206 kasa kodlu Mercedes C serisi. Araç fabrikasyon AMG donanıma sahip, ön tampon, arka tampon, marşpiyelerimiz zaten AMG. Müşterimiz geldi, isteklerini belirtti. C63 dönüşümde hemfikir olduk. Öncesinde boya kodumuz alındı. Araç bizde kalmadı. Araç gelmeden önce randevu tarihimiz verildi 2 gün sonrasında. Tamponumuz boyandı, panjurumuz hazırlandı. Araçta orijinal fabrikasyon gece paketi var. Cam çıtaları zaten fabrikasyon ve detayların çoğu siyah geliyor. Biz de ön tampon ve panjurumuz siyah olacak şekilde müşterimizin isteği doğrultusunda ürünü hazırladık. C63 dönüşümde ön tampon değişiyor. Arka tamponun değişmesine gerek yok W206 kasada. Tabi aracınız AMG ise. Arkada difüzör ve egzozumuz değişti. Egzoz başlıklarımız yine siyah. Bunları krom yapabilirdik. Panjurumuzu da krom çizgili yapabilirdik. Müşterimiz siyah olarak dizayn etmemizi istedi. Araç simsiyah böyle kara şövalye gibi finalde ortaya çıkacak. Buna emin olun. Arka tampon bıçaklarımız yine W206'ya özel. Aracın arka tamponunu daha kaslı, daha gösterişli bir hale kavuşturacağız. C63 bagaj üstü spoilerimiz, C63 cam üstü spoilerimiz tamamı set yapılacak. 6 saat gibi kısa bir süre içerisinde aracın işlemlerini tamamlayacağız. Lafı fazla uzatmayalım. İşlemlere başlayalım. Şimdilik bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.
Rock, rock, rock battle on the track, boy. Rock, rock, rock battle on the track, boy.
W206 C63 dönüşüm projemizin sonuna geldik.
Ömer Bey sağ olsun önceki dükkanımıza da gelmişti. Yeni dükkanımıza da şeref verdi sağ olsun. Nasıl buldun abi öncelikle yeni yerimizi?
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Allah kaza bela göstermesin hepinize de.
Amin abicim.
Yeriniz çok güzel. Çok memnun kaldım gerçekten de.
Eski yerimizde arabalara yine hak ettiği hizmeti, hak ettiği değeri veriyorduk. Ama müşterilerimizi istediğimiz gibi ağırlayamadığımızı hissediyorduk. Yeni yerimizde bekleme salonları, Atari'si, PlayStation'ı, kitabı, Dijitürk'ü. Siz yukarıda konfor alanınız geniş bir şekilde beklerken, doğru mu?
Tabii ki de kendi evimizde gibi hissettik. Hani klimamız olsun, yiyeceklerimiz olsun, içeceklerimiz olsun, gösterdikleri hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim size.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz abi. AMG Tuning olarak zaten araçlara en iyi hizmeti veriyorduk. Şimdi müşterimize de en iyi şekilde vakit geçirebileceği konfor alanını yarattıktan sonra geriye başka bir şey kalmıyor. Beraber öncesinde kontrol ettik zaten Ömer Bey'le.
Evet.
Nasıl buldun abi, boya işçiliği nasıl?
Çok harika. Gerçekten çok memnun kaldım. Zaten arabamı çok seviyordum. Şimdi daha da çok sevdim ve aşık oldum deriz.
İstediğin araca kavuşturduk abi, doğru mu?
Evet. Evet.
Önde tamponumuz değişti. GTR panjur siyah, öyle istemiştiniz Ömer Bey.
Evet. Doğru.
Detayları komple siyah yaptık. Şöyle tampondaki ve kaputtaki boyaya baktığımızda zaten hem kullandığımız ürün hem de işçiliğimizin birinci kalite olduğunu görebiliriz. Sonuçta boya çok önemli. Biz en iyi malzemeyi kullansak da boya kalitesi düşük olursa ya da ürün fırında boyanmazsa aynı kaliteyi kesinlikle yakalayamayız. Sonuçta bilmediğimiz hiçbir tedarikçiyle de çalışmıyoruz. Boya yaptırırken bile gerçek anlamda en iyi boyayı atan ustalarla, en iyi boyayı yapan firmalarla çalışıyoruz. Bu anlamda kalite ve hizmetin buluşma noktası AMG Tuning olarak hem kaliteli hizmet veriyoruz hem de tedarik ettiğimiz firmalardan kaliteli hizmet alıyoruz. Zaten baktığımızda boya işçiliğine, detaya A kalite diyebiliriz. Aracın bir arka tarafına gelelim istiyorsan. Gel abi. Arkada yine cam üstü spoiler, bagaj üstü spoiler. Şu C63 spoiler de difüzörle beraber araca böyle agresif görüntüye kavuşturdu. Arka tampon bıçaklarımız yine W206'ya özel. W206'da aracınız AMG donanımsa C63 dönüşümde arka tamponun değişmesine gerek yok. Sadece difüzör ve egzoz değişimiyle bu olayı tamamlayabiliyoruz. Egzoz uçlarımız krom da olabilirdi. Ömer Bey siyah olarak tercih etti.
Evet.
Gece paketini tamamlasın dedi. Ben dedi arabayı simsiyah istiyorum.
Doğru.
Hatta birazdan karar verecek Ömer Bey. Belki farlara ve stoplara karartma folyolarımız atılacak. Biz videoyu böyle çektik ama belki araç çıktığında farlara ve stoplara da karartma folyolarımız atılmış olabilir. Normalde egzoz sol tarafta aşağı bakıyor. Egzoz da difüzörü eritmesin hem de ortaya böyle güzel bir görüntü çıksın diye aşağı bakan egzozu egzozun içine verdirdik. Şu an duman buradan çıkıyor. Sağ tarafta zaten W206'larda normal 1.5 204 beygirlerde bu tarafta egzoz yok. Bu taraf görüntü. Sol taraf gerçek.
Ama harikulade bir görüntü ortaya çıktı. Şunu söylüyoruz her zaman, işimizi severek ve bilerek yapıyoruz. Her aracı kendi aracımız gibi yapıyoruz. Zaten böyle düşündüğümüz için hem müşterilerimizle hem de takipçilerimizle ilişkimiz sürdürülebilir oluyor. Çünkü bir işte başarılı olmanın iki formülü var. İki tane temel kuralı var daha doğrusu. Severek ve bilerek yapmak. Ben dahil tüm ekip arkadaşlarım, yaklaşık burada 10 kişilik bir ekibimiz. Hepimiz işimizi severek ve bilerek yapıyoruz. Öyle değil mi Ömer abi?
Doğru abi.
Nasıl bir ekibiz?
Gerçekten harika bir aile ortamı var burada.
Burada ustalarımız Furkan Usta, Sancar Usta, İslam Usta, sağ olsun filmcilerimiz, kaplama ustalarımız, Muhammed Usta, Samet Usta, Nejat Bey olsun.
Evet.
Tüm ekip olarak herkes işini severek ve bilerek yapıyor.
Doğru.
Bizim farkımız zaten bu. Her aracı kendi aracımız gibi yapıyoruz. Yoksa zaten böyle düşünmesek böyle harikulade bir görüntü ortaya çıkmaz.
Tabii ki de.
Araç zaten 2025 model, Keyless Go fabrikasyon var. Kör noktamız var. Kör nokta olmasaydı kör noktayı biz yapacaktık. Kör noktası var. 360 kamerası var. AMG Tuning olarak eğer aracınızda kör nokta ya da 360 kamera yoksa bu konuda hizmet verebiliyoruz. Araç bir dahaki gelişinde Ömer Bey karar verecek. Şeffaf PPF mi yapacağız, mat PPF mi ya da aracın rengini mi değiştireceğiz? Öyle değil mi abi?
Doğru.
Bir ay sonra da belki arabanın kaplama folyosunun ne renk olduğunu şey yaparız. Varsa öneriniz yorumlara yazın. Aracı parlak PPF ile yine parlak halinde mi bırakalım? Mat PPF ile mat siyah mı çevirelim? Ya da Nardo gri gibi bir rengi var abi Mercedes'in yeni.
Evet.
Ömer Bey iki renk arasında kaldı. Yorumlara yazın. Nardo gri mi yapalım arabayı? Mat siyah ya da böyle parlak siyah olarak devam mı edelim? Araçta fabrikasyon Burmester var zaten. Dönerek çıkan Burmester'ları yapacağız bir dahaki gelişine. Direksiyona AMG trimimizi yapacağız. F1 pedalları ekleyeceğiz. Android Box olarak bir cihazımız var ufak. Orijinal ekranda YouTube, Yandex dilediğimiz programları indirip klip izleyebiliyor. Bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Tak çalıştır. Onu da yapacağız bir dahaki gelişine. Bir de arka havalandırması ışıklı değil abi.
Evet.
206'larda standart önlerde havalandırma var geliyor. Arka havalandırmalar ama ışıksız. Ömer Bey bir dahaki gelişinde o işlemi de tamamlayacağız. Arabayı tam set olarak tamamlamış olacağız. Varsa sizin de bence şöyle olsa daha güzel olurdu ya da bunu ekleyin ya da araç bu renk olsun dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara ekleyin. Ömer Bey'in biraderine de buradan selam olsun. Arabayı kaçırıyormuş. Şimdi Ömer Bey dedi ki bu aracı bu haliyle gördüm. Daha dedi biradere vermem, doğru mu?
Yok, tövbe.
Tövbe ha. Maşallah aracın duruşu olsun, estetiği olsun. Hak ettiği şekilde, Ömer Bey'in beklediği şekilde bir görünüme kavuşturduk. Buradan var mı abi selam söyleyeceğim?
Emeğinize sağlık diyorum. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Yorumlarınıza da en kısa sürede cevap veriyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.